Scout Tuncalp kanalına hoş geldiniz. Bu hafta da sizlerle yeni bir oyuncu analiz edeceğiz. Maç bazlı performans raporunda. Bu hafta Berk Kızıldemir'i analiz ediyorum. Galatasaray U19 takımında oynayan ve genç yetenek olan Berk, 2006 doğumlu, sağ açık, sol açık mevkiinde oynuyor. Hatta bana kalsa 10 numarada oynayabilecek potansiyele sahip bir oyuncu. Galatasaray altyapısında futbol hayatına başlamış ve orada da devam etmekte. Benim scout puanım ise 6.55. Aynı zamanda da ideal pozisyon rolü ise oyun kurucu olarak söyleyebilirim. Oyuncunun hem majör hem de minör özelliklerine bakalım. Majör özellik olarak fizik 6.50 çıktı. Ortalama seviyenin üstünde iyi bir sonuç. Teknik 6.74, iyi bir tekniğe sahip. Kabiliyet 6.21. Mental olarak da 6.73 çıktı diyebilirim 10 üzerinden değerlendirdiğimizde. Gel gelelim minör özelliklerinde neler ön planda? Bir kere topla sürüş hızı iyi. Bununla birlikte de dolaylı olarak driblingi iyi. Top kontrolü iyi. Çapraz şutları etkili. Aynı zamanda tabii ki kısa paslaşmaları, yerden kısa paslaşmaları da etkili. Ver kaç yapabiliyor veya ara pasları çok iyi atabiliyor. Aynı zamanda da mental olarak baktığımızda yaratıcılık ve oyun farkındalığı da ön plana çıkan etkenlerden bir tanesi. Yani oyun kurucu olmasının özelliklerinden birkaçını burada minör özelliklerinde görebiliyoruz. Benim algoritmik sistemimde aslında minör genel baktığımız zaman da bütün pozisyonun verdiği ideal rollerin hepsinde oynayabiliyor. Hepsinde katkı verebiliyor ama oyun kurucu olarak ön planda olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki maç içi reaksiyonlara baktığımızda ise geçiş hücumunda, geçiş oyununda hem oyun hızından dolayı hem de etkin bir dribbling becerisi olmasından dolayı geçiş hücumunda etkili olduğunu görebiliyoruz. Ama ve lakin tabii ki top ayakta da becerileri mevcut. Bunda azımsanmayacak derecede bir puana sahip diyebilirim. Gel gelelim genel detaylandırmada genel özelliklerinde olumlu yönleri ve geliştirmesi gereken yönlerine bakmamız gerekiyor. Futbolcunun olumlu yönlerinden oyunu yönlendirme becerisine sahip olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda Evet, kendisi kanat oyun kurucu, açık oyun kurucu olarak oynasa da serbest bir stilde oynadığı zaman santraforu ekstra bir ikinci santraformuş gibi ceza sahasında tehdit yaratabiliyor. Dışarıdan etkili şutlar kullanabiliyor. Duran top becerileri mevcut. Aynı zamanda adam eksiltme, dikine oyun oynama, diagonal pas denemeleri, topu alıp oyunu yönlendirme, 3. bölgede hücum yönünde oyunu yönlendirmede ve skor katkısı vermede etkili olduğunu söyleyebilirim. Bu tarz denemeleri başarılı yapabiliyor ve bu tarz becerilerin olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Peki oyuncunun geliştirmesi gereken yönleri neler? Bir kere araştırdığım zaman oyuncu aslında idol olarak biraz da Talisca'ya idol olarak bakıyor nezdinde haberler gördüm. Ne kadar doğru oyuncu açısından bilemem ama eğer bir Talisca modülü önündeyse onun da kafa vuruşlarını da esinlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, duran topu kullanan oyuncu aslında Galatasaray'da şu anda Berk. Ama zaman zaman uzak duran toplarda veya ceza sahasına farklı ekstra bir üçüncü kafacı veya dördüncü kafacı olarak girebilmesi veya onun kanadından değil de ters kanattan yapılacak ortalarda ekstra kafa denemeleri yapabilmesi için hava toplarına biraz daha etkili çalışması gerektiğini düşünüyorum. Hem de boyu nezdinde düşünürsek etkili olabileceğini öngörebiliyorum. Biraz daha hava toplarında hücum yönünde daha çok ceza sahası içindeki kafa toplarında denemeler yapması gerektiğini veya o pozisyonlara girip o kafaları atabilmesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda fizik gücü evet şu anki yaş grubuna göre etkili olduğunu söyleyebilirim. Ama ve lakin gücünü daha da geliştirmeli ve bununla eşdeğer dayanıklılığını da geliştirmeli. Çünkü 90 dakikaya yaydığı bir dayanıklılığı olursa, özellikle enerji korumasını da geliştirirse, yani maç içinde nerelerde nasıl hareket edeceğini, nerelerde sorumluluk alabileceğini, çünkü zaman zaman maç içinde düşüşler yaşadığını görebiliyoruz özellikle 60'tan sonra ve bu bütün oyuncularda gördüğüm bir şey. Doğal olarak da onun da bu tarz dönemlerde daha çok enerjisini koruyup biraz daha uzun 70'lere, 75'lere, belki 80'lere kadar aynı dayanıklılıkta ilk dakikalardaki verdiği katkıyı sonlara kadar uzatabileceğini düşünüyorum. O yüzden buraları biraz geliştirmesi gerektiğini ve fizik gücünü biraz daha standardın üzerine çıkartması gerektiğini, burada standardın üzerine çıkartması gerektiğini, Süper Lig standardına daha erişmediği ve Süper Lig standardının da üstüne koyabilmesi gerektiğini düşünüyorum fizik anlamında. Çünkü Avrupa'da oynama potansiyeli yüksek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum disiplinli giderse.
Ve bu tarz fiziki ve oyununu daha da üçüncü etkenleri katarsa oyununa hücum yönünde etkili olacağını düşünüyorum. Kariyerinde bana göre bu sene kiralanması gerektiğini düşünüyorum. Süper Lig'de denenebilir bu kiralık durum. Çünkü çok sırıtmayacağını ve hatta oynayabileceğini söyleyebilirim. Göztepe gibi veya Kasımpaşa gibi, Eyüpspor gibi takımlarda oynayabileceğini düşünüyorum. Samsunspor'da olabilir. Onun haricinde de ilerleyen senelerde Galatasaray'da denenebilir veya Avrupa'da da yolunun açık olabilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Açıkçası bir Talisca mı çıkar bilmiyorum ama Zaniolo'nun ilk zamanları da çıkabilir. Oyuncunun oyun anlayışı ikisinin kıyaslarsak son dönemlerini kıyaslamıyorum Zaniolo için. Veya farklı böyle hem boyu nezdinde baktığımızda farklı o oyuncu profillerine de benzettiğimi söyleyebilirim. Di Maria klasında da olabilir. Ama biraz daha profesyonel olarak baktığımızda kendisini geliştirmesi gereken yönleri, aynı zamanda da fiziğini de daha güçlendirmesi gerektiği yönleri mevcut. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Berk'le alakalı söyleyeceklerim hemen hemen bu kadar. Bir sonraki hafta, bir sonraki analizimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.